Herkese günaydın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün altın fabrikamız oldu arkadaşlar. Bugün oraya gideceğim. Yemeğimi yiyeyim ben. Dostu alalım arkadaşlar. Şöyle aldık. Nom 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 yedik arkadaşlar. Şu pizzadan da yedim. Nom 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 nom. Günaydın. Bugün arkadaşlar en iyi önemli yer altın taşını aldık arkadaşlar. Ben burada keseyim. Orada görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arabamla geldim arkadaşlar. Arkadaşlar, altın şeyimiz orada arkadaşlar. Elmas şeyini de aldım arkadaşlar. Burada keseyim. Evet arkadaşlar, şimdi altın taşını koydum. Bakalım çalışacak mı? Koydum arkadaşlar. Yes, çalışıyor. Çalışıyor. Yes. Topla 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 topla. Yes be. Evet arkadaşlar. Altın üretme makinesi baya baya çalıştı. Ve bir sürü altın oldu. Şimdi bunları toplayacağım. Oy arkadaşlar. Bir şöyle uf, bir sürü altın. Nereye götüreceğim arkadaşlar? Amerika'dan bile zengin olduk anasını satayım. Bu gidişle yani Amerika'ya geçeriz arkadaşlar. Çok zenginiz. Topla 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 topla. Hepsini topla, hepsini topla, hepsini topla. Topla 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 topla. Bu çalışana kadar da elmas makinesini çalıştırayım. Uy. 2 dakika sonra. Evet arkadaşlar, 2 dakika oldu ve geldim buraya. Bir sürü elmas oldu. Toplayalım şöyle. Bir sürü arkadaşlar. Altın makinesi için 5 dakika sonra. Evet arkadaşlar, 5 dakika oldu ve bir sürü. Neredeyse arkadaşlar, şimdi bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Topla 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 topla.
Arkadaşlar daha üretiyor. Bunlar arkadaşlar sınırsız. Yani bunlar sınırsız ama bu şey, bunu koymadığımız için içindeki şeyler bakın arkadaşlar bitmiyor. Bir kere koyduğumuzda asla bitmiyor arkadaşlar. Onlar burada duruyor. Yani buna da biz ne diyoruz? Sınırsız diyoruz. Bu arada burayı ben size göstermedim. İki chest dolusu altınımız oldu arkadaşlar. Yani bu ne demek? Bir sürü altın demek. Elmas makinesine gideyim. Of, bir sürü bir sürü bir sürü. Topla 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 topla. 7 dakika sonra. Evet arkadaşlar, 7 dakika geçti. Şimdi arabayla böyle geziyordum arkadaşlar. Şimdi fabrikaya bakma vakti arkadaşlar. Şöyle inelim, daha da çalışıyor. Of, bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü. En fazla altını merak ediyorum derken bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü topla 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 topla. Artık kapatma zamanı geldi arkadaşlar. Arkadaşlar daha duruyor yani, sınırsız demek bu. Şu elması da kapatalım arkadaşlar. Topla önce. Bunu bakalım. Arkadaşlar bu da sınırsız. Hiç bitmiyor yani. Bunun elmas taşını da aldık. Topla topla şunları da. En fazla elmas oldu bugün arkadaşlar. Elmas daha değerli. Şuraları koy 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 koy. Çünkü envanterde neredeyse yer kalmadı arkadaşlar. Girdik, çok hızlıydık. Şu yol kenarına koyalım arkadaşlar arabayı. Evet Aliyem, ben geldim. Evet arkadaşlar, koyalım şunu şunlara.
Daha dur. Bunları ben bloğa çeviriyorum. Dur arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, çalışma masasını yaptım. Masa masasını yaptım. Şimdi bunları çevirelim bloğa. Koy şunu da. Arkadaşlar bir türlü çeviremedim ya. Neyse çevir çevir çevir. Beni sizi bekleteceğim arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, hepsini şunu da buraya çevirdim. Bunları da koydum arkadaşlar. Ve görüşürüz.